Değerli istekliler ve kıymetli vatandaşlarımız, Ankara Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Dairesi Başkanlığı olarak gerçekleştirdiğimiz mezarlıklarda altyapı yapım işi ihalemize hoş geldiniz. İhalemize son başvuru tarih ve saati itibariyle EKAP üzerinden 46 adet dosya indirilmiş. Bu indirilen dosyaların sahibi firmaların 17 tanesi bizlere tekliflerini iletmişler elektronik ortamda. Şimdi ihalemizin tekliflerini incelemeye geçiyoruz ama öncesinde bu iş için idaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyeti sizlere okuyorum. 111.286.732,99 kuruş. Şimdi teklifleri incelemeye başlayabiliriz. <clears throat> İlk teklifimiz Evet.
Mehmet Kılıç. Teklifi 62 milyon 263 bin 935 Türk Lirası. 62 milyon 263 bin 935 Türk Lirası.
1867.
Geçici teminat sunulmamış.
Yok mu?
Yok.
Devam edelim diğerine.
Yeterli bilgisi tablosu.
Yok değil mi? Geçti.
Yok. Geçim teminatı yok.
Yok abi.
Diğer firma Gurbetoğlu İnşaat. Teklifini açalım.
<clears throat> İkinci firma Gurbetoğlu İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. 81 milyon 329 bin 542 lira 50 kuruş. 81 milyon 329 bin 542 lira 50 kuruş.
2 milyon 400 439.
05.10.2023 geçerlilik tarihi 3 milyon lira.
3 milyon 60.
Yeterli bilgiler tablosu da mevcut.
Yeterli bilgisi tablosu da var. Devam edelim diğer firmaya. Üçüncü teklifimiz.
Evet. MRB Turizm, İnşaat, Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Artuklu İnşaat, Dekorasyon, Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı.
83 milyon 830 bin Türk Lirası. 83 milyon 830 bin Türk Lirası.
2 milyon 500.
25.07.2023 geçerlilik tarihli 3 milyon lira. <clears throat> Geçici teminatı.
Uygun. 25 kaç lira?
07.
25.
İş ortaklığı beyannamesi mevcut. Yeterlilik bilgileri.
Tablo var mı?
Evet.
Tamam. Devam edelim.
Dördüncü teklifimizi açıyoruz. Altek Mühendislik Hizmet Makine Otomasyon Teksan Sanayi ve Limite Şirketi. 63 milyon 750 bin 326 Türk Lirası. 63 milyon 750 bin 326 Türk Lirası. <clears throat> 25.07.2023 iki tane
1 milyon 912.
geçici teminatı var.
Biri
1 milyon 120
25 bin.
1 milyon 225 bin de 1 milyon 170 775 bin.
Tamam. Diğeri
Toplayalım. Yeterli oluyor mu?
3 milyon.
Evet.
Uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosu da mevcuttur.
Devam edelim.
Eser.
Eser İnşaat ve Ticaret Anonim Şirketi, İmaj Altyapı Üst Yapı Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi İş Ortaklığı.
91 milyon 024 bin 085 Türk Lirası. 91 milyon 024 bin 085 Türk Lirası.
2 milyon 700. 3 milyon, tamam.
25.08.2023 geçerlilik tarihi 3 milyon lira. Yeterlik bilgileri tablosu her iki firmanın da mevcut. İş ortaklığı beyannamesi de mevcut.
Beyannamesi. Devam edelim.
Alya Grup Yapı Enerji Hayvancılık Turizm Ticaret Limited Şirketi, BNT Mühendislik Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. 74 milyon 824 bin 236,50
Kuruş.
kuruş. 74 milyon 824 bin 236,50 kuruş.
2 milyon 224.
2 milyon 700 bin 31.08.2023
Tarih neydi?
31 08 2020.
31.08.2023. İş ortaklığı beyannamesi mevcut.
Tablo da var. Tamam mı?
Yeterli bilgiler tablosu da.
Devam edelim.
Saygınlar Peyzaj Harfiyat İnşaat Nakliye Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ve İbrahim Güzel İş Ortaklığı. 98 milyon 490 bin 240 Türk Lirası. 98 milyon 490 bin 240 Türk Lirası. 3 milyon 150 bin
2 milyon 150. Ha, uygun.
28.07.2023 uygun.
İş ortaklığı beyannamesi mevcut. Yeterlik bilgileri tablosu
Var.
var. Ayrı ayrı. 8. teklif Ark Taahhüt İnşaat Ticaret Limited Şirketi. 80 milyon 831 bin 867 Türk Lirası. 80 milyon 831 bin 867 Türk Lirası.
2 milyon 424.
2 milyon 580 bin 31 07 2023 geçici teminatı uygundur.
Uygun. 31 07 2023.
Yeterlik bilgileri tablosu vardır.
Devam edelim.
9. teklif Saitoğulları İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Aslı Berk Yapı İnşaat Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı, Selahattin Yusufoğlu, Mehmet Can Kurt İş Ortaklığı. 99 milyon 777 bin 438 Türk Lirası. 99 milyon 777 bin 438 Türk Lirası.
2 milyon 993.
2 milyon
993. Hesaplayalım.
1 milyon 500 bin 550 bin
550 bin. Evet.
1 milyon 500 bin 950 bin.
4 milyon.
Tamam. Geçici teminatı uygun.
Evet.
<clears throat> İş ortaklığı beyannamesi Mevcut. Yeterlilik bilgileri tablosu ayrı ayrı var.
Devam edelim.
31.08. 10. teklifimiz. Barik İnşaat Taahhüt Taşımacılık Sanayi Ticaret Limited Şirketi.
Bari canım.
Evet. 69 milyon 500 bin 340,53 Türk Lirası. 69 milyon 500 bin 340,53 kuruş Türk Lirası.
2 milyon.
2 milyon 100 bin 27.07.2023 geçici teminatı.
Uygun.
Uygun.
27 07 2020.
Evet. Yeterli bilgiler tablosu <clears throat> mevcuttur.
Var mı?
Evet.
Tamamdır. Devam edelim. Kaçıncı firmamız?
11. teklif.
11. Film.
Atılım İnşaat, Turizm, Gıda, Üretim, Pazarlama, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ve Vera Taahhüt İnşaat, Lojistik, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. 92 milyon 468 bin 195 Türk Lirası. 92 milyon 468 bin 195 Türk Lirası.
2 milyon 170.
3 milyon lira 25.07.2023 geçici teminatı. Uygun.
Uygun.
Yeterli. İş ortaklığı beyannamesi mevcut. Yeterlilik bilgileri tablosu var.
Var mı?
Var.
Tamam.
Ayrı ayrı.
Devam edelim.
Su Grup Mühendislik İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. 97 milyon 752 bin 323 Türk Lirası. 97 milyon 752 bin 323 Türk Lirası.
1 milyon 900 bin. 3 milyon lira.
3 milyon 300 bin 26.07.2023 geçerlilik tarihi. Uygun mu?
Uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosu mevcuttur. 13. teklif. Mahmut Biroğlu İnşaat Anonim Şirketi, Argesan İnşaat Elektrik Otomotiv Taahhüt Turizm İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. 91 milyon 787 bin 069 Türk Lirası 71 kuruş. 91 milyon 787 bin 069 Türk Lirası 71 kuruş.
2 milyon 753 bin.
Geçici teminatı.
3 milyon 750 bin 25.07.2023 geçici teminatı.
Bilmiyoruz.
İş ortaklığı beyannamesi mevcut. Yeterlilik bilgileri tablosu ayrı ayrı mevcut. <clears throat> 14. teklifimiz. Asilpet, Petrol Ürünleri, Gıda, İnşaat, Taahhüt, Nakliyat, Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 64 milyon 444 bin 444 Türk Lirası 44 kuruş. 64 milyon 444 bin 444 Türk Lirası 44 kuruş.
1 milyon 900.
2 milyon 250 bin 28.07.2023 geçici teminat tarihi uygundur.
Uygun. 2 milyon 200.
Yeterlilik bilgiler tablosu mevcuttur. 15.
2 milyon 250.
firmamız Yasmak İnşaat ve Taahhüt Limited Şirketi.
122 milyon 749 bin 072 Türk Lirası. 122 milyon 749 bin 072 Türk Lirası.
3 milyon 682.
3 milyon 900 bin 26.07.2023.
Uygun.
Yeterlik bilgileri tablosu mevcuttur. 16. teklifimiz. Set Yol Sanayi Tesisleri İmalat Makine İnşaat Taahhüt ve Ticaret Limited Şirketi. 99 milyon 425 bin 125 Türk Lirası. 99 milyon 425 bin 125 Türk Lirası.
2 milyon 982.
3 milyon lira 31.07.2023 geçiş teminat tarihi.
Uygun.
Yeterli bilgilerin tablosu mevcuttur.
Var.
Son 17. teklifimiz. Çakır Solar Enerji Tarım Gıda İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. 66 milyon 556 bin 791 Türk Lirası. 66 milyon 556 bin 791 Türk Lirası.
1 milyon 996.
2 milyon 300 bin 26.07.2023 geçerlilik tarihi.
Uygun.
Yeterli bilgileri tablosu mevcuttur.
Evet, son teklif.
Son teklifimiz.
Evet, kıymetli Ankaralılar, ihalemize verilen teklifler bu şekildeydi. Netice EKAP üzerinden bildirilecektir. Hepinize iyi günler.